Selam arkadaşlar. Bugün ben buradayım. Ve bugünkü konumuz acaba ne?
Yok be.
Acaba şimdiki konumuz ne? Dubai! Oo, Dubai çikolatası seçeceğiz.
İngilizcesini de söyle. Dubai chocolate.
Dubai chocolate. Dubai. Burada.
Açılışını da göstermen gerekiyor. Yakından da göster, yaklaştır kameraya.
Şimdi
Kokla, kokla.
Siz de koklayın.
<laughs> Geri gel şimdi, yüzün gözükmüyor.
Sen kokla.
Çok güzel.
Şimdi koklayacağım.
Evet, ısırabilirsin. Gerçek hislerini yansıt oraya ısırdığında. Ama onun meşhur tarafı içindeki o fıstık şeyi yeşil. Birazcık o yüzden evet göster. Göster oraya, yeşil çıktı ya içinden. Hmm. Şimdi gerçek duygularını söyle. Güzel mi? Sevdin mi?
Çok güzel. Bayıldım.
Nereden alındı onu da söyle.
Reklam değil bu. Mua.
Evet. O reklam değil. Vay. <laughs> Mua dediğinde öpücük atıyorsun ya, o yüzden bilerek söyle markasını dedim.
<laughs> Mua.
Tamam mı? Kapanışı yapıyoruz.
Bye bye.
Şimdi anneyle Eti'ye ver, bekliyorlar. Küçük bir parça ver.